Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, dört Mart gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine oldukça önemli şirket haberlerimize, piyasa haberlerimize bakacağız. Bugün baktığınızda salı günü epeyce yoğun bir gündem var. Çok fazla şirket haberimiz var. Bunların hepsine tek tek değinmeye çalışacağız. Akabinde teknik analizlerimizi, piyasaların incelenmesini de birlikte gerçekleştiriyor olacağız. Yine inşallah dolu dolu güzel, başarılı bir gündem bizleri bekliyor diyebiliriz. Lafı fazla uzatmadan hızlıca gündem tarafındaki haberlerimizi incelemeye geçelim. Çünkü dediğim gibi oldukça yoğun haberler bizleri bekliyor. Videoya başlamadan sizlerden ricam şimdiden kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmamanız. Aynı zamanda katıl kademe dört üyeliklerini de aktif hale getirmenizi rica ediyorum. Hemen videoya başlayalım. İlk sırada gördüğümüz haberde Borsa İstanbul'dan dört hisse hakkında tedbir kararını görüyoruz. Bunlara baktığımızda Buz Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı, Esenboğa Elektrik, Gürsel Turizm tarafında açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyeceğini görüyoruz. Vişne Madencilik tarafında ise brüt takası uygulanacağını görüyoruz. Zaten Buz Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı ile Vişne Madenciliğin de yeni halka arzlardan olduğunu biliyorduk. Aslında o nedenle halka arzlara girerken çok ince eleyip sık dokumamızın gerektiğini ifade ediyordum ve aynı zamanda birkaç tavan aldıktan sonra çok uzun vadeli kalmanın da sağlıklı olmadığını ifade ediyorduk. İşte halka arzlarda da tedbir kararları görebiliyoruz. İkinci haberimizde ise son bir haftada yeni iş anlaşması yapan on beş tane şirketi görüyoruz. Bunları liste halinde sizlerle Instagram'dan, Telegram'dan ve Twitter'dan paylaşacağız. O yüzden bizleri mutlaka Twitter'dan, Instagram'dan ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu haberleri liste halinde görebilmek için. Baktığımız zaman Inosa Teknoloji, Onkosem, S D T T R, SmartX, Aselsan, Angen, İmaj, Oba Makarnacılık, C V K Maden, Sanika Isı, Kuzeyboru, Bülbüloğlu Vinç, Meka Global Makine, Kafein Yazılım ve Gen İlaç'ta toplamda on beş tane yeni iş anlaşması görüyoruz. Bunların toplam T L bazında iki bin yirmi üç cirolarına oranla yüzde bazındaki yeni iş anlaşması boyutlarını da dediğim gibi zaten sizlerle diğer sosyal medyalardan paylaşıyor olacağız. Sonraki üç haberimizde arka arkaya temettü kararı açıklayan şirketleri görüyoruz. İlk sırada Ereğli Demirçelik paybaşı net sıfır nokta yirmi bir kuruşluk temettü ödemesi için genel kurula onay sunacağını açıkladı. Muhtemelen onay kabul edilecektir. Brütte yirmi beş kuruş, nette yirmi bir kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu olacak. Tabii ki bu verimliliğine baktığımız zaman yüzde birlere tekabül ediyor ama Ereğli'nin tekrar özellikle son birkaç senedir bozulan yapısından sonra tekrar temettüyle birlikte barışması ve bu yapıya dönüyor olduğunu bizlere göstermesi önemli. Ama bir temettü yatırımında dişe dokunur mu? Tabii ki dokunmaz. Hemen bunu takiple zaten Şişecam'ı görüyoruz. Şişecam tarafında da brütte altmış beş kuruş, nette elli beş kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu. Tabii bu da dişe dokunur bir temettü değildir diyebiliyoruz. Akabinde Sabancı Holding'den altı nokta üç milyar T L'lik nakit kar payı, yani hisse başına brütte üç liralık bir temettü dağıtma teklifinin yine genel, genel kurula sunma kararı alındığını görüyoruz. Muhtemelen burada da onaylanan bir yapı göreceğiz. Buraya da baktığımızda yüzde iki buçuk yüzde üç bandında bir temettü verimliliğinin söz konusu olacağını görebiliyoruz. Sonraki haberimizde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'nin Avrupa'nın ayrılmaz bir parçası olduğunu vurgulayarak Avrupa Birliği'ne üyelik sürecimizi stratejik önceliğimiz olarak görüyoruz ifadelerini kullandığını görebiliyoruz. Epey bir süredir Avrupa Birliği, Avrupa Birliği üyeliği ile ilgili yeni bir adım, yeni bir söylem ya da yeni bir icraat yoktu. Fakat bu yapılan açıklamayla birlikte şu an Türkiye'nin bulunduğu gerçekten stratejik konumun gücü ve son dönemde dünyadaki liderler arasında da yukarı doğru hareketiyle birlikte aslında bu siyasi olarak şu şekilde yorumlanması gerekiyor. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte ve Trump'la olan ilişkileriyle birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir miktar daha ön plana çıktığını ve Avrupa'nın da özellikle yaşlanan nüfusunun yanı sıra ithalat açıklarının büyük bir kısmını Türkiye'den karşılamasıyla birlikte Avrupa Birliği'ne girer girmez bu ayrı bir noktadır. Girmesi yine yıllar sürebilir ya da hiçbir zaman böyle bir yapının içerisinde bulunmayabilir ama bugün eğer Avrupa Birliği'ne girilme noktası varsa bugün onlar için ön planda olduğumuz bir günü ya da bugün o senaryoda daha çok şansımız olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Tabii ki burada siyasi olarak bir yorum yapmadığımız için Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'yi iyi yönetiyordur ya da kötü yönetiyordur gibi bir yorumumuz yok. Fakat şuna bakabiliyoruz. Avrupa'nın bugün ihtiyaçlarının Türkiye tarafından özellikle A B D ve A B'nin de kapışmasıyla birlikte Avrupa'nın ihtiyaçlarının büyük bir kısmını Türkiye'den karşılayabilme, burayı yeni bir üretim üssü gibi bir hale getirebilme hedefleri, amaçları da doğrultusunda aslında birleşince bugün Türkiye Avrupa Birliği'ne gideceği yolda bir adım daha öndedir geçmişe nazaran diyebiliyoruz. Fakat bunlar çok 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 yorucu süreçlerdir. Olursa ya da böyle bir şeye doğru yaklaşırsak o zaman bambaşka analizler, bambaşka yorumlar yine gerçekleştiriyor olacağız. Bugün sadece bu haberi üstünkörü sizlerle paylaştım. Bir sonraki haberimizde Bank of America'nın en çok alım satım yaptığı şirketlere bakıyoruz. Ba- BOFA rekor bir alımla üç nokta sekiz milyar liralık Akbank hissesi alıyor. Akabinde Türk Hava Yolları, Emlak Konut Gayrimenkul, Aselsan ve Garanti Bankası'nda alım yapıyor. Satımlarına baktığımızda Koç Holding, İş Bankası, Turkcell, Tüpraş ve Ereğli'de de satış yaptığını görebiliyoruz BOFA'nın. Bir sonraki haberimizde Bakan Şimşek ve Cevdet Yılmaz'dan enflasyon değerlendirmesini görüyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yirmi ay sonunda yüzde kırk seviyesinin altına inen tüketici enflasyonu ile ilgili sosyal medya hesaplarında değerlendirme yaptı. Burada şuna bence kapılmamak gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Ekonomi yönetimi geldiğinden beri enflasyonu aşağı doğru hareket ettiriyor ama zaten ufak hareketlerle aşağı gidecek bir baz etkisi söz konusuydu. Burada zaten enflasyonun zorlandığı nokta yüzde seksen olan enflasyonu altmışa indirmek, altmış olan enflasyonu elliye indirmek değildir. Bu asıl kırklardan sonra başlayacak. Hele yirmi beş bandından daha aşağıya enflasyonu çekebilmek rekor bir e, efor, rekor bir çaba isteyecektir. Bu yüzden buradaki veriye güvenip yüzde doksan oranıyla bir faiz indirimi Perşembe günü gerçekleşecek. Ama bu faiz indirimiyle birlikte dövizin hızlanması ve dövizin oluşturacağı enflasyon bence çok fazla hesaba katılmıyor. Yaza gidiyoruz. Yaz aylarındaki döviz getirisiyle birlikte, döviz girdileriyle birlikte e, dolar T L bir miktar daha baskılanır gibi düşünceler var. Ama burada bence daha net önümüzü görebilmek için faiz enflasyon ilişkisinde mutlaka reel faizde kalmaya devam etmek lazım. Bugün yüzde otuz dokuz küsürlerde olan yıllık enflasyonda yüzde kırk beş olan faizinizi kırk iki buçuğa indirirseniz hemen hemen reel faizi çok az bir miktarda vermiş olursunuz ki bu da işte yavaş yavaş dolarize tarafa kaçışları başlatır ki zaten geçtiğimiz dönemlerde de başladığını görmüştük. Bir sonraki haberimizde bankacılık sektörünün karının Ocak'ta yüzde kırk sekiz arttığını görüyoruz. Şimdi bankacılıktaki yükselişle ilgili şunu söylemem gerekiyor. Kur artışıyla birlikte, yani dolar T L kurunun artışıyla birlikte yabancının girişiyle ilgili borsa tarafında daha pozitif senaryolar oluşmaya başlıyor. Borsa tırnak içerisinde yabancıya hazırlanıyor da burada bir söylem olabilir. Yanı sıra tekrar dolar bazlı ucuz bir borsaya yabancı girmek istiyor da bir söylem olabilir ama günün sonunda faiz indirimleriyle birlikte bankacılık tarafında karlılıkların arttığını ve olası bir yabancı girişinde en büyük payı bankacılık ve holding alacağı için bugünden oranın fiyatlandığını görebiliyoruz. Bankacılık tarafındaki durum aslında özetle budur. Bir sonraki haberimizde ise Euro bölgesinde yıllık enflasyon Şubat'ta geriledi haberini görüyoruz. Euro bölgesinde yıllık enflasyon oranı Şubat ayında yüzde iki nokta dört seviyesine düştü. Bu da bize neyi söylüyor? Avrupa Merkez Bankası faiz indirimlerini hızlandırarak gidecektir. Hızlanarak giden faiz indirimleri ihracatçı Türk şirketlerine oldukça pozitif bir çıktı olarak geri dönecektir. Şubat'ta yıllık enflasyona baktığımızda yüzde otuz dokuz nokta sıfır beş seviyesini görüyoruz. Perşembe faizleri kırk beşten kırk iki buçuğa indirerek yüzde iki buçuk, üç, üç buçuk civarında bir reel faizi göstermiş olacağız aslında. Tabii ki bu ne kadar doğru, ne kadar sağlıklı, açıklanan verilerin güvenliği de soru işareti olduğunda belki de neredeyse reel faiz veremediğimiz bir döneme doğru gideceğiz. Yine kırk beşten kırk ikiye bu faizlerin ineceği çok büyük bir olasılık. Ben burada Ocak ayı, e, düzeltiyorum, Şubat ayı enflasyonu yüzde üçün altında gelirse faiz indirimin olağandır ve normaldir demiştim. Bu doğru. Ama belki bir sonraki, yani bu faiz kurulunda iki yüz elli baz puanı indirdikten sonra bir sonraki kurul için söylemle piyasayı yönetmeye gidersek çok sağlıklı olabilir. Yani sürekli olarak reel enflasyonda kal-, şey, reel faiz ödemesinde kalacağız. Enflasyon düşmezse faizleri pas geçebiliriz tarzı bir etki inanılmaz şekilde kur üzerinde baskı oluşturacaktır ve hane halkına da güven verecektir. Bence bunu dikkate almakta büyük fayda var. Bir sonraki haberimizde Turkcell'den çok güzel bir haber görüyoruz. Turkcell Samsung ile beş G destekli akıllı cihazlar için bir işbirliği yapıyor. Tabii ki bu işbirliğinin boyutları, ölçüleri, kâra yansımasını göremiyoruz. Ama baktığımız zaman Türkiye'de daha geniş kitlelere ulaştırmak amacıyla beş G destekli akıllı cihazlar Samsung'la birlikte üretilecek deniyor. Bu işbirliği kapsamında yıl boyunca yüz bin adet Turkcell'le özel üretim Samsung beş G destekli akıllı cihazlar Turkcell satış kanallarından kullanıcılara ulaştırılacaktır deniliyor. Oldukça güzel bir haberdir diyebiliriz. Bir sonraki haberimizde Smart G'nin elli üç nokta altı milyon dolarlık G E S anlaşması imzaladığını görüyoruz. Bu bağlamda baktığımızda yurt içi faaliyet gösteren kurumsal bir müşterisi ile depolamalı güneş enerjisini anahtar teslim şekilde yapacağını, elli üç nokta altı milyon dolar tuttuğunu ifade ederken bir milyon dolar avans tahsil edildiği açıklandı. Smart G için, hatta birçok şirket için çok büyük ölçekli bir haber. Bunun tam olarak yine teslim tarihi öngörülemediği için bu karın ne zaman ciroya etki edeceğini göremiyoruz ama Smart G'nin yaptığı bu tip işler daha kısa vadeli oluyor. Genelde bir yıl periyodunda bitiyor. iki bin yirmi beş ya da iki bin yirmi altıda bu gelen ölçeğin, bu büyük ölçekli işin ciroya etki-, eklenmesiyle birlikte Smart G'de sert yükselişler göreceğiz. Bir sonraki haberimizde iki yirmi beşte hangi hisselerin temettü vereceğinin yirmi yirmi beş hisselik bir listesi var. İşte burada Ford Otomotivler, Doğaçlar, Türk Hava Yolları, Egeanler, Çimsalar, Selekler hepsini tam olarak görebiliyoruz. Yine bunları burada tek tek açıklamaktansa Twitter'dan, Telegram'dan ve Instagram'dan paylaşmayı mantıklı bulduk. O yüzden bunları da yine izleyebilmek, ulaşabilmek için mutlaka bizi diğer sosyal medyalardan takip etmeyi unutmayın. Zaten ekranda sosyal medya linklerini görebiliyorsunuz. Yorumlarda linkleri mevcut. Twitter'a Finans ve Borsa X, Instagram'a Finans ve Borsa, Telegram tarafına da Finans ve Borsa sondaki A iki tane olmak üzere gittiğinizde doğrudan diğer sosyal medyalarımıza ulaşabilirsiniz. Bir sonraki haberimizde Aselsan'dan S S B ile elli dört milyon dolarlık bir sözleşme imzaladığını görüyoruz. Savunma Sanayi Bakanlığı ile imzalanan bu anlaşmada yine teslim tarihleri iki bin yirmi sekiz olarak gözüküyor ama elli dört milyon dolar yine muazzam. Daha geçenlerde bir doksan sekiz milyon euro, aynı zamanda akabinde de iki yüz doksan altı milyon euroluk bir iş anlaşmasının üzerine elli dört milyon dolarlık bir iş anlaşması daha geliyor. Artık Aselsan'ın aldığı işlerin ölçüsü gerçekten zıvanadan çıkmış durumda, maşallah demek gerekiyor. İnşallah bunları kusursuz şekilde teslim edebilirse büyüme yapıları çok kuvvetli olacaktır diyebiliriz. Son haberimizde ise Sasa'nın bir nokta yedi milyar dolarlık P T A tesisinin yatırımını tamamladığını görüyoruz. üç Mart iki bin yirmi beş tarihi itibariyle ticari üretime başlayacağını görüyoruz. Sasa hisseleri açılış öncesinde gelen söz konusu gelişmeyle birlikte yüzde iki buçuk civarında bir artış kaydetmişti. Fakat burada açıklamalardan bir tanesinde tesisin devreye alınması şirketimizin gelirlerine ve karlılığına uzun vadede olumlu katkılar sağlayacak olup hissedarlarımıza sürdürülebilir değer yaratma hedefini desteklemektedir haberini görüyoruz. Burada şu çok önemli bizim için. Sasa üretimini bu kapsamla birlikte ne kadar arttıracak ve bugün üretiminin ne kadarını satışa dönüştürebiliyor? Biliyorsunuz bundan daha önceki dönemlerde Sasa'nın rekor yükselişleri olduğu dönemlerde de bunu ifade etmiştik. Önemli olan üretimi arttırmak tabii ki de çok önemli ama üretimin ne kadarını satışa dönüştürebildiğiniz de çok önemlidir. Bunu da faaliyet raporları içerisinden çok net şekilde görebiliyoruz. Gelelim bist yüz tarafının teknik analizine. Buraya bir tane de Moving Average Deviation eklemek bizler için sağlıklı olacaktır. Tabii ki bugünkü yükselişle birlikte Moving Average Deviation'ın kendi hareketli ortalamasını tak diye yukarı yönlü kırdığını ve dokuz bin dokuz yüz kapanışının olduğunu görüyoruz. Bugün on bin otuzlara kadar da bir hareketi olmuştu. Hatırlarsanız dünkü gündemi yorumluyordu zaten. Bugün on, bu hafta on bin endekse kadar bir hareket beklediğimi ifade etmiştim ki bu gerçekleşti bist yüz tarafında. Yükselişin büyük bölümünün BIST Bank'tan kaynaklandığını görüyoruz. Dediğim gibi BIST Bank'ın daha orantısız yükselmesinin nedeni yabancı girişi olacak. Gelen yabancı yatırımcı bankacılık ve holdinge girer mantığı çok e, üst planda oluyor. Fakat bunun yanında bir miktarda olsa biz sanayide de yükseliş gördük. Bankacılık tarafında faiz indirimleriyle birlikte karlılıklarının artacağını da görüyoruz. Ama burada kademe kademe olacaktır. Yine daha büyük potansiyelleri sanayi tarafında olduğunu ifade etmem gerekiyor ama portföylerimize mesela on hisselik bir portföye iki tane bankacılık eklemekte de fayda olduğunu ifade edebiliriz. Biz sanayide daha yüksek Potansiyellerde yükselişler bekliyoruz. Özellikle şirketlerin bilançolarının iyi gelmesini bekliyoruz ki bu da iki bin yirmi beş birinci ve ikinci çeyrek bilançolarında gerçekleşecektir. Buradan epeydir bakmadığımız hızlıca S and P beş yüze gideceğiz. S and P beş yüz tarafında hatırlarsanız dipte bir beş bin sekiz yüz elliler gözüktü. Hatta biz burada beş bin dokuz yüz ellilerde bir kademe alım yapılabilir demiştik. beş bin sekiz yüz ellilerden yakalayabildiyseniz bir kademe daha alım yapılabilir ama bunu aldım ne zaman satayım, üç hafta oldu, beş hafta oldu değil. En az üç yıl beş yıl vadeyle tutacaksınız. Özellikle de fonlarla S and P beş yüz ve Nasdaq yatırımı yapmakta hala fayda var diyorum. Gelelim buradan Bitcoin tarafına. Bitcoin epeyce artık şirazesini kaydırdığı bir noktaya doğru gidiyor. Çok hızlı Trump'ın bir açıklamasıyla doksan beş bin dolarlara patlatıyor kendini. Sonra hızlıca aşağıda seksen altı bin dolarlara tekrar geri geliyor. Burada yakalanırsa seksen dört seksen beş bin dolarlardan bir kademe atılabilir ama daha önceki canlı yayınlarda da, dünkü katıl canlı yayında da ifade ettiğim gibi Bitcoin'de vadenizi ve bakış açınızı iyi belirlemeniz gerekiyor. Yani ben seksen beş bin dolarlardan alayım, doksan bin dolarlardan, doksan iki bin dolarlardan satayım, orta kısa vadeli trade yapayım mı diyorsunuz? Yoksa ben seksen, seksen beş, seksen dört bin dolarlardan toplayayım, bu Bitcoin bence iki yüz bin dolar olacak, ben iki yüz bin dolarda satayım mı diyorsunuz? Bunun kararını iyi vermeniz gerekiyor. Ben açıkçası Bitcoin'in özellikle yaza doğru bir miktar daha artışla yüz otuz yüz kırk bin dolarları göreceğini düşünüyorum. Fakat ben seksen beş bin dolardan aldığımı doksan bin doları görünce de ani bir yükselişte olduğu için büyük ölçüde kar realizasyonu yapıyorum. İşte burada biraz da ne kadar takip edebiliyorsunuz, ne kadar zamanınız var, ne amaçla alım satım yapıyorsunuz, bunları iyi belirlemeniz ve portföyünüzün yüzde onunu asla geçirmemeniz gerekiyor. yüz bin lirayla yatırım yapıyorsanız on bin liradan fazlasını Bitcoin'e ayırmamakta çok büyük fayda var. Riskinizi çok doğru şekilde manage etmiş, hedge etmiş, ölçebilir hale getirmiş olacaksınız. dört Mart gündemi yorumluyorun sonuna geldik. Sizlerden ricam bizleri sosyal medyalardan takip etmeyi, katıl kademe dört üyeliklerini aktif hale getirmeyi unutmayın. Özellikle trade şirketleri bundan sonraki dönemde sizlerle de paylaşacağım katıl tarafında olacaktır. Ve aynı zamanda bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmayı da unutmadıysanız bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.